Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere birbirinden güzel, fırsatlık yerler sunmaya, çekmeye devam ediyoruz. Bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Çakmak köyündeyiz. Çakmak köyünde 706 metre bir arsa tanıtımı için geldik. Yerimiz köyümüzün tam kıyısında. Manzara mükemmel, havası mükemmel, köy sakin, huzurlu bir köy. Şöyle önce arsamızın etrafından bir bakalım. Daha sonra arsamızın içerisine girip tanıtımımızı yapacağız. Bizim arsamız burası değerli izleyicilerimiz. Ben önce resmi kadastro yolunun olan cepheden sizlere tanıtımını yapayım. Evet, burası bizim resmi kadastro yolumuz. Köyümüz, drone çekimlerinden de göreceksiniz. Yola olan cephesi bu şekilde böyle devam ediyor. Gerçekten mükemmel bir hava var. Tertemiz, oksijen bol. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi çekimlerde de soracak müşterilerimiz. Üst kısım mezarlık. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Bizim hiçbir saklı gizlimiz yok.
Az sonra arsamızın içine girip içinden de bir bakalım. Yine bizim arsamızın yan tarafında YouTuber ailemizin, Ahköy'ümün yeri var. O da burasını sattı zaten. Yine başka bir komşumuz aldı. Şu an tadilat yapıyor, bahçe düzenlemesi yapıyor. Bizim arsamız üçgen şeklinde. Buradan böyle başlıyor. Zaten sınırları belli. Yan komşumuz orasını çevirmiş. Böyle devam ediyor. Çok tatlı hafif bir meyim var. Eğim var yerde. Şimdi buradan yukarıya doğru böyle devam ediyor. Sınırımızda yan komşumuz zaten çevirmiş. Sizler de görüyorsunuz. Yine burada inşaat halinde kabası bitmiş, direkler dikilmiş yine bir inşaat var. Köyümüzde oldukça güzel, sakin, nezih bir köy. Gönen şehir merkezine 13-14 kilometre mesafede. Yerimizin fiyatı avantajlı. Yerimizin fiyatı pazarlıksız 675 bin lira değerli izleyicilerimiz. Özellikle onu da sizlere belirtmek istiyorum. Fiyatı 675 bin. Evet, buradan da böyle manzaramız doğayla, ormanlarla iç içe görmüş olduğunuz gibi. Arsanın yeri mükemmel. Tam havadar yerde. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz. Yerimizin fiyatını özellikle söyledim, tekrar söylüyorum. Pazarlıksız fiyatı 675 bin lira. Arsamız 706 metrekare. Küçük bir arsa da değil. Ulaşım sorunu olmayan bir köy. Köyümüz de çok güzel. Havadar. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.